Multiplayer'dan herkese merhaba. Bugün Hellblade 2'yi konuşacağız. Bitirebildiniz mi Hellblade 2'yi? Dayanabildiniz mi? Ya da az çok yönlendirici bir soru oldu.
<laughs> Tuncay Bey hemen
Ha, dayanı. <chuckles>
<laughs> Sevdiniz mi? Nasıl buldunuz?
renginizi belli ettiniz. <laughs> Dayanabildiniz mi o iğrenç oyuna?
Yok canım, o kadar da değil de.
<laughs> Ben bitirdim. Kısa sürede bitti zaten yani. Hani 6 saat civarı. Yani tam ölçmedim saatini ama hani 6 saat diyorum yani.
Ha, o civarlar.
5 saatte de bitirirsin herhalde. 5,5 saatte de bitirirsin. Kasarsan 7 saatte de bitirirsin yani. Ben bitirdim. Beklediğim tarafta gelişmeler görememek biraz üzse de genel olarak hoş bir deneyimdi yani. Kötü bir deneyim olarak addedemem. Bak oyun demiyorum dikkat edersen. Yani hoş bir deneyimdi.
Evet.
Mesela 50 dolar verip alsaydım çok sinirlenebileceğim bir <laughs> deneyim olabilirdi. Ama Türkiye fiyatı gerçi 50 dolar değil galiba. Daha uygun fiyatına satışa çıktı.
Evet.
Ama Game Pass oyunu olarak söylersem hoş bir deneyimdi. İyi ki oynamışım dedim yani bitirdikten sonra.
Evet, ben de bu arada yani dayanamadım ama dayanamadığım şey oyun değil, sıcaklar oldu. Zaten böyle kasvetli bir havası var vesaire falan, bir de evin <laughs> içi de hani deli gibi sıcak falan olunca abi ben şu an psikolojik olarak da buna hazır değilim dedim. Çünkü hakikaten çok iyi bir deneyimden kastın özellikle bir hani psikoz geçiren bir karakterin ruh halini yaşatmaksa onu yaşatıyor. Ama gameplay tarafındaki zayıflığından zaten birazdan da bahsedeceğiz. Ben de şikayetçiyim.
Hangi gameplay diye bir soru sorsam acaba yani bir gameplay tarafı da çok yok yani.
Ya aslında var ama var olan kısımlara da hani sinematik yanı desteklesin, yani gameplay olsun diye değil, sinematik yanı desteklesin diye yapmışlar.
Evet.
O yüzden ilk bir saatte de aa güzel tamam combat var vesaire falan derken şeyini anlıyorsun birdenbire. Orada yaptıkları hani sihirbazlığı anlıyorsun. Meğer ki yokmuş yani. Hani oradaki combat combat değilmiş, scripted eventmiş falan, onları görmeye başladığın anda ya da işte scripted olmayan combatların da hani parry'lemeyi, zamanlamayı iyi zaman yani yaptığın anda tak diye çözdüğün bir dünyası olduğunu anlayınca ha oluyorsun yani. Bir arpa boyu bile yol gitmemişler ilk oyunun ötesine combat ve işte gameplay tarafında dedim ben de yani.
Ben çok sıkıldım gerçekten. Yani bir 3 saat falan oynayıp devamını getiremedim. Yani 2 saat daha dayansam bitecek ama öyle bir motivasyon yok içimde. Yani hem merak etmiyorum nereye gideceğini hem de devam edesim gelmiyor. Ya bu sadece şeyden demiyorum yani işte gameplay tarafında şöyle böyle onlara da değiniriz de
Hikaye salmadı, çekmedi seni yani.
Evet.
hikaye olarak da ilgimi çekmiyor. Sinematik bir tecrübe olarak da bana çok çekici gelmiyor. Evet, çok müthiş gözüküyor grafikleri. Hiçbir şey söyleyemem ona da. Ha, bu bana devam etmek için bir şey sunmuyor yani. Tamam, ben neden devam edeyimin cevabını bulamadım kendimde ve gerçekten sıkıntıdan devam edesim gelmedi açıkçası ve yani ilk oyunun da üzerine bayağı geçti ama sanki ilk oyun daha iyiydi gibi geldi. Yani grafikleri hariç genel tecrübe olarak tabii aslında o zaman daha tazeydi belki sunduğu şey. Yine benzeri bir şey paketleyip üzerimize fırlattığı için de böyle hissediyor olabilirim.
Belki.
Ama sanki teknik olarak, görsel olarak gelişmesi dışında ilk oyun sanki daha doluydu ve daha güzeldi gibi hissettim.
Daha evet. Yo bence de öyle. İlk oyun daha zaten hani oynanış tarafında ilk oyun daha oyun bir tarafı var.
Yani gene böyle hani müthiş farklı şeyler yapmıyorsun ama en azından daha fazla oynayabileceğin, uğraşabileceğin şey var üzerinde. Mesela combatlar ikinci oyunda bire bire indirilmiş durumda. Yani bir tane düşman geliyor, onu kesiyorsun. Yenisi geliyor, onu kesiyorsun. Yani ikinci oyunda, işte ilk oyundaysa tam tersi daha kalabalık düşmanlarla uğraşman gerekebiliyordu. Çok keyifli olmasa bile challenge dozu daha yüksekti. Ya ben şey tarafını tam kestiremiyordum. Bilmiyordum yani ne yapacaklarını. Ya şimdi ilk oyunda sinematik tecrübeyle vasat bir oynanış bir araya gelmişti. İkinci oyunda oynanış tarafını daha cilalayıp, allayıp, pullayıp daha böyle hani oyun bu mu dedirteceklerdi yoksa bunu yapmayacaklar mıydı? Bu soru işareti vardı. Gösterilen videolardan bir şey anlamadık yani. Çünkü bir şey göstermediler yani sadece sinematik gösterdiler.
Evet.
Sebebi de oyun çıkınca belli oldu çünkü sadece sinematik varmış. Yani bu şu karar vermişler bir yerde. Ya biz ya şöyle oldu muhabbet. Abi bizim bütçemiz kısıtlı. Biz ikisini birden yapamayız. Ekibimiz kısıtlı. Ya sinematik tarafı hayvan gibi arttıracağız. İşte bu oyun böyle sinematik anlamda müthiş bir tecrübe sunacak. Yani görsel, teknik tarafta vesaire de hikayeye gideceğiz. Ya da oynanışı abanacağız ama oynanışı abanacak bir materyal. Çünkü oynanışı çok üst seviyeye çıkartmak daha maliyetli bir iş her zaman için yapımcılar adına. Çünkü daha fazla çeşitlilik barındırması lazım. Daha fazla detay düşünmen lazım vesaire. Onlar da demişler ki biz sinematik oyun olalım iyice deyip. Bence de yer yer oynanış özünde bakarsak ikinci oyunda gerisinde kalmış yani. Ama sinematik tarafta mesela ben şeyi çok beğendim. Yani aksiyon anları hakikaten o kadar güzel gözüküyor ki yani hem teknik anlamda hem o karakterlerin işte coşkusu hem sahnenin kurgulanması işte arkada bir şey var ya, bir kaos var. Ya tabii ki de fake bir kaos bu belli yani seni gerçekten tehdit eden bir kaos yok. Sen o birebir düşmanda istersen yarım saat kapış.
Evet.
Ya kimse gelip senin üzerine atlamayacak yani. Ama sinematik olarak o düşmanı kestikten sonra bir NPC geliyor sana çarpıyor. Sen ayağa kalkıyorsun. Karşındaki düşmana geliyorsun, saldırıyorsun falan. Yani o sahneler o kadar güzel koreografi yapmışlar ki benim çok hoşuma gitti mesela. Oynarken şey heyecanı hissetmedim. Acaba ölecek miyim heyecanı hissetmedim. Ben Elden Ring gibi dodge attım dodge attım falan ama farklı bir sinematik heyecan verdi. Bu açıdan mesela ben o tarz bir sinematik aksiyon heyecanını en son kaç sene önce hissetmişimdir bilmiyorum. Yani çok fazla oyun bana belki Uncharted 2 döneminde hissetmişimdir en son. O sinematik hani her şeyin fake olduğunu biliyorsun ama gene heyecanlanıyorsun olayı var ya.
Evet.
Çok hissettiğim bir şey değil yakın zamanda. Mesela onu hissettirdi aksiyon sahneleri. O açıdan da mesela özel bir noktası var. Ama bu yani başlı başına oyunu 10 üzerinden 10 kardeşi falan dedirtecek bir unsur değil tabii canım.
Değil tabii canım. Ya bu tecrübeler aslında kıymetli de tecrübeler ama şu dönemde oyuncular olarak, oyuncu toplulukları olarak hem bizzat kendi adıma konuşuyorum hem de açıkçası gördüğüm kadarıyla oyuncu topluluklarının tepkisine bakarak da söylüyorum. Beklediğimiz tecrübe bu değil. Yani bir de şöyle bir gerçek de var.
Evet, doğru.
Yani Ninja Theory ilk oyun için hani biz bütçemiz sınırlı, işte sinematik bir deneyim yaptık mevzularını bir nebze kabul edersin ama şimdi o oyunu yaptıktan sonra Ninja Theory'yi Microsoft satın alınca çok doğal olarak ulan bunların bütçesi de daha iyi olur, belki üzerine giderler, daha bir gelişmiş, hani Ori and the Will of the Wisp ile Ori and the Blind Forest arasında bir fark vardır ya ikinci oyunda Will of the Wisp'te.
Evet. Çok ciddi fark var, evet.
Evet, combat çok daha şeydir.
<chuckles>
Ya Kişisel olarak ben öyle bir atılım da bekledim. Ha ya şöyle bir gerçek de var. Bu adamlar benim beklentilerimi karşılamak için oyun yapmıyorlar. Kendi istedikleri tecrübeyi yapıyorlar. Ona da saygım var ama yani ben de dahil olmak üzere çok ciddi bir beklenti vardı bir atılım olması açısından. Hadi combat'ını da yapmadın. Puzzle'ları daha bir hani cilala daha çok koy. Yani bunu biz combat oyunu olarak düşünmedik. Anlatacağımız hikayeye combat çok uymuyordu. Puzzle'lara daha çok yöneldik. İşte karakterimiz olmayan şeyleri gördü, yerleştirdi falan. Buradan geliştirdik deseler belki o bile kurtarırdı. Onu bile yapmamış olmaları yani tamam eyvallah çok güzel oyun yapmışsınız ama aynı oyunun bir tanesini daha yapmışsınız. Sizin de dediğiniz gibi bazı açılardan ilkinin bile gerisinde kalmış. Bunda yani ilginç bir şey yok ki bunda. Kötü bir tecrübe miydi?
Ya bence de.
Değildi ama beklediğimiz bu değildi yani.
Evet, daha Microsoft satın alımından sonra özellikle ya ben açıkçası videolarla beraber gazım düştü. Yani oyunu o kadar az gösterdiler ve tanıttılar ki ve o kadar fazla teknik tarafı tanıttılar ki işte bir mimik gösterdiler, bir ses dizaynını gösterdiler falan. Ya oynanış hariç gösterilecek her şeyi göstermeye çalıştılar. Ha oradan hepimiz kıllandık zaten. Hep konuşuyorduk yani oyun çıkmadan önce galiba olmayacak diye. Nitekim olmadı da. Ama ilk Microsoft satın alımından beri ben de şey bekliyordum. Microsoft'un en büyük oyunlarından birini yapabilir bu ekip diye beklentim vardı.
Evet.
Ama o tarafla ilgili ya bütçe verilmedi ya başka bir konu var. Bilmiyorum artık.
Muhakkak.
Ya benim de açıkçası üzdü. Bu oyun Game Pass olanların alacağı ama Game Pass olmayanların ben çok alacağını düşünmediğim bir oyun. Yani Steam'de öyle ciddi satış sayılarına falan ulaşacağını, zaten oyun sayısının da çok yüksek olmadığını söylüyorlardı Steam'de.
Değil, evet.
Günümüz oyuncuları özellikle, ben de ona katılıyorum, çok fazla sinematik tecrübede vakit kaybetmek istemiyorlar. Mesela Detroit de sinematik bir tecrübe aslında baktığın zaman ama Detroit en azından seçim şansı sunduğu için farklı bir heyecan verebiliyor. Yani sen aslında oradaki hikayeyi şekillendiriyorsun algısını yarattığı için oynanış olarak çeşitlilik olmasa bile farklı bir oyun tarzı olarak interaktif bir şey sunabiliyor. Ya buradaysa interaktif bir şey yok yani. Hani Detroit daha oyun.
Evet.
Hani benim için aslında baktığın zaman.
Sürpriz öğesi yok ya.
Evet.
Ya her şeyi, ya bilinmezlik yok. Her şeyi biliyorsun. İlk gördüğünde belki bir heyecan yaratıyor da bir yerden sonra hani kombatından tut puzzle'ına ilerlemesine her yerde ne olacağını biliyorsun.
İşte hikaye kalıyor geriye.
Ya çok gerçekçi gözüküyor ama gerçekçi akmıyor. Yani savaşta herkes sıraya girip tek tek karşına geliyor. Vur, bir tane daha geldi. Evet, orada böyle bir kaos ortamı yaratıyorlar aradaki belli başlı olaylarla da onların da ne olacağı belli yani. Bir bilinmezlik yok. Ha, biliyorsun ki birazdan bir tane daha biri gelecek. İki tane böyle sallandın durdun, tekrar biri gelecek. Yani çok hazır. Bu şekilde yorumlarsan her oyunun kombatında belli paternleri ezberleyip hepsi aynı falan diyebilirsin de oradaki çeşitlilikle bilinmezlikle buradaki bir değil ya. Bu neredeyse şey seviyesinde, silahlı arcade oyunları vardı ya eskiden.
Değil, evet.
Sırayla düşmanlar gelirdi, tak vurdun, tak vurdun.
Evet.
Ya koreografisi çok basit.
Ya alan yönetimi yapmadığın her oyunda Zaten öyle bir oyun yapıyorsan çok oyun olmuyor. Yani senin karakteri belli bir pozisyona sokmadığın sürece oyun inanılmaz statik oluyor zaten.
Evet.
Yani Hellblade 2'de mesela karakterin yönü, durduğu açı, aldığı pozisyonun hiçbir önemi yok. Yani zaten karakter 1 vs 1 duruyor. Yani dövüş oyunu daha hareketli. Yani durduğun pozisyon anlamında iki boyutlu olsa bile en azından geride misin, ileride misin onun bir önemi var. Burada o bile önemsiz yani. O kadar statik bir şey oynuyorsun aslında. O yüzden yani sol elini bırakıp sadece sağ parmağınla çıt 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 diye oynayabileceğin kadar basit bir yapısı var. Ben orada şey açısından aslında biraz heyecan duydum. Bir, sahneleri çok beğendim. Yani sinematik aksiyonun olduğu sahneler çok hoşuma gitti. Devleri çok beğendim. Ben her zaman için öyle bir şeyim vardır. Yani böyle büyük, devasa ama insana benzeyen şeyler bende böyle bir etkileyici bir izlenim bırakıyor yani. İşte Attack on Titan'da benzer bir etkiyi yaratıyordu bende.
Shadow of Colossus da kısmen.
Ya Shadow of the Colossus ya öyle evet, buradaki insanların ve devlerle mücadele ediyor olmamız mesela beni ayrı bir şey yaptı. Hani bir görmek istedim yani kimle şey yapacağız diye. Yani sonu açısından çok böyle aa ne güzel bitti falan demem kesinlikle. Ama o hikayede gördüğümüz devler falan beni etkiledi mesela. Fakat hikaye olarak ilk oyun bence daha özel bir hikaye anlatıyordu. Yani karakter çok kendi içinden bir hikaye anlatıyordu. Bir de mesela karakterin psikoz geçirip geçirmediğini ilk oyunda tam anlamıyla anlayamıyorsun ya.
Evet.
Bilmiyorsun ne olduğunu tam olarak. Ya diyor ki ben diyor Hel'in peşine gideceğim diyor. Dylan, Dylan, Dylan'ı kurtaracağım diye geziyor. İşte Dylan'a ne oldu, bu kıza ne oldu falan. Onların cevaplarını bulduktan sonra ikinci oyunda kendi kişisel hikayesi de pek kalmamış. Yani mesela hiç kişisel hikayesi çok önemli bir yer tutmuyor Senua'nın. Orada ada halkını ilgilendiren bir hikayeyi oynuyorsun. O psikozlar da o yüzden biraz şey geliyor yani. Hani çok önemli gelmiyor oyunun ilerleyişi anlamında. Çünkü devlerden ada halkını kurtarmaya çalışıyorsun.
Ya
Ya orada Senua dese ki ya ben vazgeçtim, uğraşamayacağım devlerle mevlerle, ben gidiyorum dese hikayeye yani <laughs> kimse de bir şey demez yani. Aa nereye gitti ya falan diye. Yok ya siz ne yaparsanız yapın deyip hani dönse döner yani kız, anladın mı? Hani tamam kendi halkı kendi halkı da o kadar da geçirmiyor duyguyu sana oyun. O da o yüzden bana şey izlenimi verdi yani ilk oyun hikayesini sevdiysen o kişisel yolculuğu ikinci oyunu sevmeyebilirsin. Onun bir garantisi yok. Biraz daha böyle Nordik folklor olayını seviyorsan, Nordik masallarını seviyorsan ki ben seviyorum.
Evet.
Oradan yakalayabilir oyun seni. Beni oradan yakaladı mesela. Yani o sahneler falan, yoksa geri kalan yürüme kısımları gerçekten ya wallpaper'a bakıyormuşsun gibi. Yani yürüyorsun sadece ve konuşuyor karakterler ve böyle çok fazla sahne var. Bir yürüme simülasyonunda bile daha fazla şey yapıyorsun. Yani etrafı araştırıyorsun, bir doküman buluyorsun, bir manzara görüyorsun, bir şey yapıyorsun. Yani burada o bile olmayınca hakikaten yürüme simülasyonu olmuş oyun yani. Çok fazla anıyla.
ya işte hayat yok yani. Ne hikayesinde ne ilerleyişinde oynayışında hayat yok. Sadece hani belli şeyler sana sunulmuş. Tuşa bas, oraya git. Buna dönüyor iş. O yüzden çok heyecan duyamadım ben yani.
Ben ama senin kadar negatif değilim. Ben hala söylüyorum ya, ben hani Game Pass'i olan insanların oynaması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle sinematik tecrübe seviyorsan.
Ya Game Pass açısından tabii canım.
Yani sinematik tecrübe seviyorsan, Game Pass aboneliğin yoksa mesela ben bu oyun için alır oynardım.
Evet.
Yani oynadıktan sonra da üzülmezdim açıkçası yani. Zaten 150 lira aylık şu an diyebiliyorum. Ya oynadıktan sonra derim ki değişik bir tecrübeydi yani. Mesela beni o kadar itmedi oyun kendisine. Ya sıkıcı bir şey oynadığımı hissediyorum ama bence deneyim olarak güzel bir deneyimdi. Benim hoşuma gitti. Bir oyun anlamında tatmin edici olmasa bile sunduğu deneyim anlamında hoş bir izlenim bıraktı bana yani. Ama hikaye geçmezse hiçbir anlamı kalmıyor. Ona katılıyorum. Yani hikaye tarafından tad almayacaksan çok boş bir oyun haline geliyor yani.
Ben de katılıyorum abi buna. Övülecek bir yanını şöyle bir övmek istiyorum aslında ben. Oyunu ben özellikle Series S'te oynadım. Bu da hani hep yani Series S duyurulduğundan beri hep tartışması vardır ya işte nasıl yakalayacak yeni oyunların gücünü vesaireyi falan filan diye.
Hı hı.
Abi yani Series S'te de gayet güzel gözüküyor. Tabii ki PC'de ultra ayarları gibi mi? Değil. Xbox Series X ile de arasında fark var mı?
Değil.
Var ama hani ses yani zaten ses doğrudan doğruya tamam abi biz konuşuyoruz, sıkıntı yok.
Ben bir kapıya bakıp geleceğim.
Boş yapıyorum zaten. <laughs> Yolladım onu değil mi? Yok. Zaten hani etkileyici olan kısmı görselliğiyle beraber işitsel yanı da olduğu için seni moda çok net alıyor ve hani ben yani sonuç itibariyle 1080p bir monitörde oynasaydım görmeyeceğim şeyleri bile gördüm büyük ekranda oynadığım için. Böyle ya bir de kapatmana müsaade etmedikleri chromatic aberration özelliği şeyi, motion blur'u vesairesi falan ya da işte grain'i, film grain'i falan gibi sinematik etkiyi arttırmak için etkiledikleri şeyler birazcık daha gözüme de battı.
Evet.
Ama bunlar genel tecrübe açısından baktığımda hani işte özellikle oyunu satmak için de önümüze sürüp sürüp durdukları işte animasyonlar, mimikler, bilmem neler falan mevzularında geride kalmamış. Gayet doyurucu bir tecrübeydi. Ve hani en azından Series S tarafında da böyle bir tecrübe sunabiliyor olmaları optimizasyon tarafında bir takım şeyler yapabildikleri anlamına geliyor. Ha şöyle bir gerçek de var optimizasyon demişken yani Xbox Series X'te bile 30 FPS oynanabilmesiyle alakalı eleştiriler falan da almamış değil. Öyle bir hani teknolojik bir devasa bir atılım yapmışlar manasında söylemiyorum bunu. Adamlar hedefledikleri şeyi Series S'te de Series X'te de PC'de de zaten kolay bir biçimde sunmuşlar ve ben aa ulan bunu Series S'te değil de Ultra'da PC'de oynayacaktım falan gibi bir eksiklik hissetmedim. Bir orada iyi iş çıkartmışlar ama bütün bu övdüğümüz şeyler, tekrar aynı noktaya da geleceğim. Gameplay tarafında da desteklenmiş olsa ben bu oyunun 90-95 arası bir şey alacağına çok net inanıyordum. Ama yani gameplay tarafında o kadar zayıf, o kadar sıradan, o kadar özel bir yanı yok ki aldığı puanı, ya ki kötü de puan almadı. 81-82 falan gibi bir
İyi puan aldı.
Ya
yerde aldı.
86.
Hak ediyor.
ortalama bu arada dediğin, yoksa 100 falan da aldı ya. 90 üzeri falan çok puan aldı.
Ya onlar tırt tırt şeyler ya o, yani şimdi
Ya diyorum ya abi bazı
Yok yok ya iyi ya,
konuşturma beni.
<laughs> Xbox Magazine'den almış.
Game Informer falan hatta bir sürü yer yüksek.
<laughs>
Yok yok ya ciddi yerlerden yüksek puanlar aldı bir de yani.
Yok yok ama bak anlayabiliyorum niye aldığını. Çünkü bak ben ne dedim?
Evet.
Sinematik olarak beni heyecanlandıran sinematik sahnesiyle oyun Uncharted 2'den beri oynamadım belki dedim yani. Mesela bu heyecan verdi dedim. Ya bu duyguyu mesela çok arayan, çok özleyen bir insan onun büyüsüne kapılıp oynadığı şeyi çok heyecanla duymuş olabilir. Bunu anlayabiliyorum. Ama öte yandan sıfır vereni de anlarım yani. Çünkü hakikaten oyun olarak değerlendirdiğinde bomboş bir oyun yani. <laughs> O yüzden iki ayrı uçta ya şey bazı oyunlar için şey demek zor olabiliyor. Yani bu oyun herkese göredir veya bu oyun kötüdür, iyidir yorum yapmak zor olabiliyor. Çünkü tarz olarak öyle farklı bir tarz oluyor ki Kiminin çok sevmeyeceği, kiminin çok sevebileceği bir iş ortaya çıkarabiliyor. Bence HELLBLADE 2 de biraz o arada kalan yapımlardan biri yani. İşte o beğenmemiş ben de beğenmem, şu çok beğenmiş ben de bayılırım diye düşüneceğiniz bir oyun olmayabilir bu açıdan.
Evet. Abi bak bu da aslında bu dönemdeki bir hani oyun geliştirme ve hani yayınlamayla alakalı bir problemi de ortaya çıkartıyor.
Denemekte fayda var.
Bu adamların kötü yaptığı şey oyundan ziyade oyuncuların beklentilerini yönlendirememek olmuş. Sen bunu trailer'la paylaştın, gameplay videosuyla bilmem neyle şey yaparsın, hani şekillendirirsin.
Ama yönlendiremezsin abi. Ne diyeceğim?
Yok bir nebze.
Bizim oynanışımız boş, <laughs> hiçbir şey yok bizde diye tanıtamazsın ki oyunu.
Ay bak. Hayır hayır. Yok tabii orası öyle. Onu yapsınlar manasında söylemiyorum. En azından ama bu kadar fark olmaz. Ya o kadar çok insanlar farklı yani her insanın kafasında farklı bir şey oluşmuş ve o kadar bunu yönlendirmeye, yönetmeye yani çalıştıklarını ben düşünüyorum ama yeteri kadar kalmamış ki zaten insanların mesela şey eleştirisi de buna birazcık doğruluyor.
Evet.
Ya Microsoft bu oyuna hiç marketing yapmadı falan dediler ki haklılar da, çok az marketing yapıldı. Zaten ekip de çok fazla bir şey paylaşmadı. Biraz kapalı kutuydu. Öyle olunca insanlar çok başka şeyler de bekleyebiliyor. Yani ben şey falan bile gördüm. Daha açık dünya olan ya da ilk trailer'daki böyle hani klan var ya, Heilung diye bir grubun müziğini falan kullanmışlardı ya. Hani ben daha böyle gaz vesaire falan bir şey bekliyordum. Daha tribal bir şey bekliyordum. Klanımsı bir şey bekliyordum diyen insanlar da olmuş. Şimdi kafalardaki şeyi bu kadar hani serbest bırakırsan, en azından insanlara daha fazla fikir vermek için bir şeyler yapmazsan ekstradan hani normalde ya ben bu oyunla ilgilenmem, yani oynamam, benlik bir oyun değil demeyecek adam bile şans verip hiç istediğini bulamadığı için negatif etki yaratabiliyorsun. Negatif yorum alabiliyorsun yani.
Ha, olmuş olabilir evet.
Yani.
Ha, o bu tarz oyunların kaçabileceği bir nokta değil ya. Benim bir de şey mesela sinematik mesela mimik konusunda falan da bu arada oyun Last of Us'ta beraber gördüğüm en iyi oyun olabilir yani.
Evet, orası öyle.
Mimikler, karakterlerin her hareketinin sahneye yansıması açısından falan. Hakikaten Last of Us'la beraber daha iyi bir oyun gördüğüme emin değilim yani. Hellblade 2 de bayağı başarılı o konuda. Yani karakterlerin her hareketini falan görebiliyorsun.
Evet.
Ama bu sefer şöyle problem çıktı bende. İlk oyunda bunu hiç yaşamamıştım. Çünkü ilk oyunda çok fazla NPC yoktu. Genelde gerçek aktörleri görüyordum böyle silüet halinde falan. Burada abi <laughs> şimdi Senua'yı oynayan kadın aslında bir oyuncu değil. Yani hatta eskaza oynuyor bu rolde.
Evet.
Test için o kadın geliyor.
Aynen.
Hani sen test et bari. O normalde bu video işlerinden sorumlu kız yani. Tamam diyor falan. Ulan sen iyi oldun ha, sen devam et falan deyip Senua rolü ona kalıyor yani. Yoksa kızın bir
Ve ödül de alıyor o sene.
Evet.
ödül de alıyor. Oyunculuk şey yok. Fakat bu ikinci oyunda şimdi gerçekten aktörler gelmiş. NPC'ler daha bol ve konuşuyorlar ve mimikler çok yaptırılıyor. Abi Senua'nın mimikleri bana biraz fazla battı ya. Çünkü şimdi karşılıklı diyalog var. İki kadın konuşuyor. Bir tane böyle esmer bir abla vardı bir köyde. Köyün lideri olan falan. Şimdi Esmer abla çok sakin, sakin oynuyor. Yani normal oynuyor yani. Böyle mimik belirtmiyor falan. Senua karşısında devamlı şöyle duruyor ama ikisi konuşurken.
Evet.
Hani ya kadın da böyle hani şöyle anlatıyor, şöyle duruyor falan, böyle duruyor. Senua devamlı falan böyle her bir şey söyleyeceğinde böyle sanki 28 yıldır savaşıyordu, o savaş bitmiş böyle söyleyecek. Yani o kadar fazla mimik Vermiş ki ilk oyunda çok güzel geliyordu çünkü tek başınaydı. Hani kontrast oluşturacak başka bir karakter yoktu ama ya şimdi ben Orhun'la konuşuyorum.
Sırıtmıyordu.
Orhun'un kaşı gözü devamlı böyle oynuyor ben konuşurken falan. Oğlum derim hani iyi misin lan, bir sıkıntın var hani ne oluyor <laughs> falan derim ya. Ya bazı sahnelerde mesela çok komiğime gitti yani. Çünkü diğerleri oyuncu hani oynuyorlar minimum mimikle ne o vermesi gerekiyorsa duyguyu veriyor ama senin devamlı şöyle şöyle oynaması komiğime gitti yani bazı yerlerde.
Abi ya şey de onu kısmen yok çıkmaz.
Bence buradan ödül çıkmaz ablaya. Bu sene çıkarsa bilmiyorum artık yani. Bu sene gerçi başka oyunlara da bakmak lazım. Belki başka böyle sinematik performanslı oyun görmeyeceğiz. Bilmiyorum yani.
Ya onu birazcık ben bu arada hani o abartılı oyunculuğu bir tık belki şeye de hani kadına şey demiş de olabilirler. Senin kafa gitti gidiyor .com. Hani anlatabiliyor muyum?
Tabii tabii.
O yüzden böyle oyna demişler.
Olabilir canım zaten.
Evet, delir delir kızım.
Kötü oyunculukla birleşince hani o şey, o geri dönüş hani kadına muhtemelen yani dezavantaj oldu.
<laughs>
Bir de hani ilk oyundaki başarısı birazcık da yani şans eseriymiş ki zaten hani hiç eğitim almamış bir insanın motion capture gibi çok hani teferruatlı bir teknolojide başarılı bir şey göstermesi kolay değil yani.
Ya.
L.A. Noire mimi vardı ya hani doubt, hani endişe duy deyince böyle bakan abi falan vardı.
Evet. <chuckles>
Ya onun gibi sahneler gerçekten vardı bu arada. İnternet mimi olacak çok şey vardı.
Ya hakkındayım yemeyeyim. Ya bana komik geldi. Belki bazıları ya o gözle oynayınca özellikle yeni oynayacaklar varsa hani bu bilmiyorum o dikkat edin ikili sahnelerde falan.
Yok.
Yani senin o devamlı böyle bir kasılıyor anladın mı? Hani öyle bir dinlerken de bir şeyi var yani. Bir garip durdu gözümde.
Ama
Tek başına olduğu sahnelerde hiç şey olmadı ama
Ya işte kızın aklı başında değil falan diye o şey
evet.
evet işte bilmiyorum.
olabilir.
Diğer karakterler de buna tepki vermeyince garip geliyor zaten. Diğerleri için Senua'nın böyle yapması çok normal gibi konuştukları için hani diyorsun onlar için okeyse bu evrende bu normal herhalde yani.
Evet.
Neyse daha zaten 5 saatlik oyun üzerine 5 saat konuşacak halimiz yok herhalde.
Ki
Daha var mı?
evet.
<chuckles> Ekstra bir
Yok ama
Yani daha uzatırız negatif ya da pozitif şeyleri konuşmayı da temel şeyleri konuştuk bence yani.
şey.
evet.
Yani oyunun oynanış detayları bizim kadar konuşulmamış olabilir yapımcı ekip içerisinde. Yani o kadar fazla konuştuk büyük ihtimalle şu anda yani.
Ya bir şey diyeyim mi?
<chuckles>
Ama şakayla karışık söylediğin için ben bunu altını gene çizmiş olayım. Ninja Theory ekibi hakikaten titiz çalışmış oyunla alakalı. Sadece hani dolduramamışlar bazı şeyleri.
Evet basit tutmuşlar canım.
Yani yoksa kalitesiz bir oyun değil aslında yani.
Ya yoksa şey değil hani ya basıyorsun çalışmıyor, basıyorsun fonksiyon tutmuyor vesaire gibi bir şey yok. Demişler ki biz çok basit bir oynanış yapacağız.
Evet.
Ve çok basit bir oynanışı gayet cilalı bir şekilde yapmışlar. Yani oyun cilalı, hani temiz bir oyun aslında. Ona ben de bir şey demiyorum yani öyle bir clunky kontrolleri olan bir oyun falan değil yani.
Değil.
Sadece çok basit yani. Çok basit olması da garip duruyor bu devirde.
Yani.
Oyundan ziyade şöyle iki dedikoduyla alakalı. Birbirinin tam zıttı olan iki dedikodu da çıktı. Siz hangi taraftasınız? Yorumlarda bizle paylaşın arkadaşlar. Bir ekip hani şöyle bir dedikodu geldi. Hellblade 3 ile alakalı da çalışılıyor zaten vesaire diye. Bir taraftan da Microsoft belli ki Ninja Theory'yi de kapatacak şeklinde hani ya kapanacak ya devamı gelecek gibi iki farklı dedikodular dolanıyor işte şeyde.
Bence Microsoft memnun değil. Bana sorarsan Microsoft gün sonunda çok memnun olmayacak Hellblade 2'nin performansından.
Bence de şu anda da çok memnun değiller. Hani şu andan da belli bence onlardaki memnuniyetsizlik bana kalırsa performansından ama ben bir Hellblade 3'ün de geleceğini de tahmin ediyorum.
Evet.
Ya kapatmazlar
Bence
Bilemedim.
Ninja Theory'yi.
Microsoft'un yapması gereken şey Sony gibi oyunlardan anlayan executive'leri içeride tutmak. Bak Sony'nin en büyük alameti farikası.
O yüzden kapatmazlar bence de.
Ya Sony kendi stüdyolarını mesela Santa Monica'ya diyor sen God of War yap diye ama sonra onu bırakmıyor orada. Hep bir PlayStation Executive takımı, oyundan anladığını düşündüren takım hep yorumluyor uzaktan bakıp projeye. Bu Hermen Hulst'lar falan şu an PlayStation CEO'su ya, oradan çıktı hepsi yani. Adam Guerrilla'da oyun yapıyordu. Sonradan PlayStation tüm oyunlarından sorumlu kişi oldu falan. Yani Microsoft'ta bence biraz onun eksikliği var. O yüzden kimin ne yaptığını tam iyi denetleyemiyorlar. Bak Redfall'da falan öyle yani bunların çok kolay onaylanmaması lazım yani.
Evet.
Hellblade 2 hiç çıkmasın demiyorum. Ama belki projenin yönünü daha erken bir şekilde farklı bir yere evirebilirdi. Oyuncu isteklerini, oyuncunun ne istediğini falan daha iyi analiz edebilirlerdi yani o açıdan.
Ya
Bu iş toparlamazsa daha çok stüdyo kapatırlar.
Hellblade'de çok fazla şey değişir miydi emin değilim de genel olarak katılıyorum ya, bir eksiklik var o yönde.
Evet, Hellblade doğru söylüyorsun. Biraz kısıtlı bir şey ama bence oyundan anlayan... Ya hiç isim bilmiyorum ben mesela Microsoft'ta. Phil Spencer'ı biliyorum. Birkaç yetkili var Microsoft'ta. Oyunlarla hiç alakası olmadığını 500 metreden anlayabileceğin insanlar. Phil Spencer dışında Microsoft'ta kim var bu işleri idare eden hiçbir fikrim yok. Ve belgeselleri de belgesel değil mi yani hani dosya konuları, makaleler falan çıkıyor ya bu konuyla alakalı işte arka planda ne oldu ne bitti diye. Orada da hiç mesela öyle bir yetkiliden bahsedilmiyor yani. Ama ne zaman Sony ile alakalı bir şey okusam Ghost of Tsushima, God of War bilmem ne falan hep bir yetkili çıkıyor karşıma. İşte bilmem kim. İşte X kişisi, Y kişisi, işte Scott'mış bir şeymiş falan. Hiç adını duymadığım bir herif o oyunda mesela işte God of War'a bakıyormuş yani ne yapıyor bunlar falan diye. Ya öyle bir ara adam, öyle bir yönetim kurulu olduğu belli yani. Yani Microsoft tabii daha iyi bilir diyeceğim ama bazen firmalar da daha iyi bilmiyor işte bu işleri. Hep daha iyi bilir. Koskoca Microsoft yanlış mı yapacak diyorsun ama yani yapıyorlar.
Ürün ortada.
Ya
<laughs> Yani
Ürün ortada.
koskoca olunca asıl böyle işler daha zorlaşıyor ya.
Aynen.
büyük ihtimal.
İmkanların arttıkça zorlaşıyor. Microsoft yine iyi iş çıkarıyor da diyebiliriz yani.
Evet yani o <chuckles> ya bir şey
Böyle Amazon, Microsoft seviyesinde olmak zor.
bakalım şimdi ayın 10'unda Microsoft seminerinde şeyinde ne gösterecekler merak ediyorum. Hani bir Fable merak ediyorum onlardan çıkan. Başka bir şey var mı ellerinde bilmiyorum. Gears of War falan göstermezler herhalde.
Yani hiçbir şeyden emin olamıyorsun.
Biraz kapalı kutu, evet, o taraf.
O kadar çok gösterip de böyle bıraktıkları oyun oldu ki Fable gibi. Yani çok heyecan da yaratmıyor. Ne olacak, nasıl çıkacak onu da bilmiyorsun.
Bir de Xbox Bethesda diye geçerdi hep. Bu sefer Xbox Showcase diye geçiyor. Hani Bethesda ismini mi düşürdüler sadece? Bethesda tarafından hiçbir şey de gelmeyecek mi gibi bir durum var.
Bir de Bethesda Starfield, aha Indiana Jones gösterebilirler doğru Bethesda tarafında evet.
Evet.
Göreceğiz.
Göreceğiz. Pekala, başka bir şey yoksa o zaman Tuncay Bey buyurunuz, kapatınız.
Kapamıyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Sonra abi falan diye başka şey anlatıyor.
<laughs> O zaman görüşürüz. Hadi başka videolarda görüşelim. Ne diyeyim.
<laughs> Hoşçakalın.